Şu anda nasıl bulacağım hakkında fikrim olmayan bir kitap için binlerce blok uzaktayım. Ve bu spawn dahil bakmam gereken birçok yerden sadece bir tanesi. Belki neden bir kitap için bu kadar zaman harcadığımı merak edebilirsiniz ama bu kitap Efe'nin benden bir isteğiydi. Kendisi en öncül oyunculardan biri olup bana böyle bir hardcore sunucusunda bile çok yardım etmiş biri. İstediğimi birçok yere baktıktan sonra bile hala bulamayınca sunucuda arayabileceğim sağlam kalan nadir yerlerden biri aklıma geldi. Yani gerçekten burada çıkmazsa daha nereye bakacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Yani. Nerede bu? Efe, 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 Efe. Burada değil lan galiba. Heh. Ben geldim.
Ha şey yaptım dediklerimi.
Bulabildim ama sonra neler çektim ya var ya.
Bakayım. Aa harbi bulmuşsun lan. O zaman bak ben sana bunları atayım ya. Ödül olarak. Ha, o kitaba bakmak ister misin?
Bunlar ne bize? O kadar şeyin karşılığı bu mu yani?
Ya, yani <laughs> çok bir eşyam yok da.
E madem ben kalkanımı da aldığıma göre artık kendi yolumu çizebilir miyim lütfen?
Hoppa nereye gidiyorsun ya da buraya gideceğiz. Bak bu elindeki yere.
O koordinatlar o yüzden miydi ya? Ve gidim artık.
Tabii oğlum. <laughs> Başka ne diye isteyebilirim?
Lütfen. Yeter ne bileyim. Ah.
Tamam gel şimdi gidelim istiyorsan.
Şimdi mi? Direkt mi?
Tabii oğlum. Ne yapacağız başka? Zaman yok.
Zaman yok. Yani sanki çok daha acelemiz var. Neyse hadi.
Oradakiler